Ama görmedim biri çıktıysa bilmiyorum. Ben bildiğim kadarıyla kimse çıkmadı.
Tavanı sökmüyor mu ne?
Büyük herhalde.
Tavanı sökmeyek mi?
Aşağıda bir şey yok. Yok, aşağıda bir şey yok.
Bina boşaltıldı zaten.
Nereye gidiyor? Arasına mı bakacağım? Ya yüzünde neyi gördün ya?
Efendim şu an Kahramanmaraş on iki Şubat ilçesi e, İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı birimindeyiz. E, burası gördüğünüz üzere e, ağır hasarlı bir binamızdı. E, elhamdülillah içerisinde herhangi kimse olmadan e, kendiliğinden artçı depremlerden dolayı yıkıldığını düşünüyoruz. Herhangi bir sıkıntımız, herhangi bir problemimiz yok. E, herhangi öyle bir yaralımız yok, herhangi bir şeyimiz yok.
Ölü yaralı yok.
Allah'a şükürler olsun. Ağır hasarlıydı. Çevresinde güvenlik önlemleri almıştık zaten. Bu sebepten dolayı herhangi bir ağır yaralımız veya yaralımız olmadığı için çok şükür mutluyuz, huzurluyuz.
Ben eee çok özel durumlarım var. Benim ev işim var. Bayramdan sonra da evime göçmem lazım.